Duru, bunlar ne böyle?
Kalemlik.
Ne kadar güzeller. Renk renk.
Kutular böyle kutu şeklinde de var.
Hangisi?
Bak. En beğendiğim.
Bunlar da mı kalemlik hepsi?
Evet. Hepsi kalemlik. Aşağıya bakın. Aşağıdakiler.
Bence en güzelleri bunlar. Poniler daha güzel Duru.
Evet.
Sen hangisini beğendin? Senin tercihin hangisi olur?
Benim tercihim.
Bence de o. Hem büyük hem daha gösterişli.
Evet. Çok tatlılar.
Evet. Aa, şuradakilere bakar mısın? Bunlar da çantalar.
Evet.
Çok güzel popit kitaplar. Duru, bakar mısın? Popit defterler.
Çok güzeller. Bunlar. Yerim ben bunları. Şey diyeceğim. Tam tersi olması lazımdı. Neden havuç tavşan tutuyor?
Değil mi? Çok enteresan.
Tavşan havuç tutması lazım.
Ama tersini yapmışlar.
Daha tatlı.
Gerçekten tuhaf.
Evet.
Memnun olduk. Havuç kardeş. Tavşan kardeş mi hangisi?
Havuç ve tavşan.
Hangisi değil? Memnun olduk.
Memnun olduk.